Arkadaşlar, şimdi yeni bir video çekeceğim. Bu ne olsun? Hmm. Acaba bu video neyle ilgili olsun? Hmm. He, işte bu video benim oyuncaklarımla olsun. Oyuncaklarımla ilgili olsun. Başka videomda tanıtmıştım. Bu benim en sevdiğim örümcek adam oyuncağım. Bunu da babaannem vermişti. Bunu da dedem almıştı. Maymunum. Bunu da babaannem almıştı. Bunlar da benim bütün araba işte. Bakın. Bunu dedem bana hediye etmişti. Neyse. Bu da benim yatağım. Neyse hadi. Burada da bir sürü legolarım var. Hem burada da bir tane oyuncak kutum var. Burada da benim bir tane puzzle'ım var. Burada benim eşyalarım var. Bu da günlerce uğraştığım Lego'nun kutusu. Şöyle göstereyim. Heh. Gördünüz mü? Bu da benim dolabım işte. Burada da çalışma masam var. Burada ödevlerimi yapıyorum. Burada tüm kartlarım var. Dur. Ha, gördünüz mü hepsini? Burada da boyalarım var. Bunu da okulda dağıttılar. Gerçekten Fransa'dan geliyor. Fransa.
Şimdi odamdaki şeyleri tanıtacağım. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Hafta sonu olunca yine oyun videoları çekeceğim. Zaten daha önce videolar çekmiştim ama silinmiş işte.